Değerli Bolular, şu gördüğünüz izmaritler Bolu'da yarım gün içerisinde temizlik ekiplerimiz tarafından toplanan izmaritler. Özellikle lokantaların önünde, özellikle kahvehanelerin önünde, özellikle berberlerin önünde bunlar çok yoğun olarak bulunuyor. Şimdi Bolu Türkiye'nin en temiz şehri diyoruz. Ya yazık değil mi bu izmaritleri atıyorsunuz? Bu yüzden bu haftadan itibaren kahvehanelerin önüne, kuaförlerin önüne ve lokantaların önüne özel sigara izmaritlikleri vereceğiz. O lokantanın sahibine, kahvehanenin sahibine, kuaförün sahibine zimmetleyeceğiz. Diyeceğiz ki bakın 3 metrekare önünde dükkanınızın herhangi bir izmarit görürsek bundan dolayı cezai işlemi sana uygulayacağız. İzmaritliklerin bedelini biz karşılayacağız ama onun koruması ve kullanması işini de sen yapacaksın. Zabıtamıza da bugün itibariyle bir talimat veriyorum. Yarından itibaren özellikle merkezi noktalarda, parklarda yere izmarit atan kim olursa olsun gereken idari cezayı uygulayacaksınız. Bugün belki bazı Bolular bana kızıyor olabilir. Ama yarın teşekkür edeceksiniz. Buna da emin olun. Türkiye'nin en güzel şehrini kimsenin kirletmeye hakkı yok. Bunun da bedeli varsa bununla ilgili mücadele etmenin ben bedeli ödemeye hazırım.